Tatil dendiği zaman akla gelen deniz, kum, güneş. Üçü de bizim ruhumuza hitap ediyor, gözümüze hitap ediyor. Benim için dinlenmenin, keyifli olmanın aslında basamaklarını oluşturuyor. Hepsi ruhumuza hitap ederken bir tanesi kemiklerimize kadar işliyor. Güneşten aldığımız D vitaminini kemiklerimiz kullanıyor. Kemik erimesinin önüne geçtiğini artık yapılan çalışmalar bize gösteriyor. Ama ne zaman güneşlenmeliyiz? Hep güneşi mi beklemeliyiz? Ya da D vitamininden nasıl faydalanmalıyız? D vitamini gerçekten çok zor emilimi olan bir vitamin. Ben güneşten D vitamini aldığımda denize girdiysem, güneşten D vitamini aldım, hemen duş aldım. Bu noktada benim bedenim bu D vitaminini kullanamıyor. Ya da güneş kremleri sürüyoruz, yine D vitamini alamıyoruz. Öyle güzel bir program var ki size tavsiyem Google'dan ne zaman güneşleneyim diye girdiğinizde karşınıza çıkan programda bulunduğunuz konumu yazın. O noktada size D vitaminini hangi saatlerde alabileceğiniz, U V A ve U V B ışınlarının aynı anda geldiği tam yirmi dakikayı gösterecek. İşte o vakitte bedeninize güneş kremi sürmeden, kendinizi korumadan herhangi bir şeyle güneşe çıkın. Önünüzü, arkanızı, kollarınızı, bacaklarınızı, tüm uzuvlarınızı güneşte bekletin. Ya da bunların hiçbirini yapamıyorsunuz. Sadece bilekleriniz ve alnınız da D vitamini almanız için yeterli olacaktır. İşte günlük D vitamini alabilmek kontrollü şekilde sağlanabiliyor. Biz D vitamini güneşten alıyoruz ama yetersiz kaldığında mutlaka takviye olarak desteklenmesi gerekiyor. ellinin üzerinde, hatta yüzün üzerine çıkmasını istiyoruz. Kendimizi daha sağlıklı, daha zinde ve hastalıklara karşı korunaklı olabilmek için. Sağlıklı günler dilerim.